Bana mantık mı, aşk evliliği mi derseniz ben aşk evliliği derim. Düşünün, para için veya kariyer için vesaire bir evlilik yaptınız. Adamı sevmiyorsunuz veya kadını sevmiyorsunuz. En basiti şöyle düşünün. O adamla veya o kadınla nasıl öpüşeceksiniz? El ele tutuşup milletin içinde nasıl gezeceksiniz? Bakın size tek bir örnek veriyorum. Çok saçma bir örnek ama Behlül. Bihter miydi? Evet, Bihter'le Behlül'ün aşkı. Ne oluyor? Kadın gidiyor. Bir şeyler için adamla evleniyor. Ama sonunda gerçek aşka gidiyor, değil mi? Cinayetler, yaralanmalar, hastalar. Hiç gerek var mı bunlara? Yani aşk evliliği hayattaki en güzel şey. Aşk evliliği yapacaksınız. Çünkü bir şekilde mantıkla, parayla, şunla bununla uğraşır, evlenirseniz, sevdim, seviyorum derseniz kendinizi kandırırsınız. O yüzden deli gibi seveceğiniz adama ve kadına koşun.